Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar öncelikle bir abone olalım. Çünkü bayağı uğraşıyorum bu videoları çekmek için. Belki oradan kolay gelebilir ama cidden, e, yani bayağı zor. Belki uğraşsanız, deneseniz anlarsınız beni. Bayağıdır video atmıyordum. Bunun sebebi ise, e, işte izlenmeler düşük.
I need a weapon.
Hevesim gelmiyordu açıkçası. Hep bazı arkadaşlar dedi ki abi video atmıyorsun bayağıdır uzun zaman falan filan deyince ben de kıramadım. Tekrardan başladık. Bu arada bayağıdır da araba yok. Daha yeni bir motor bulduk. Bakalım hakkımızda hayırlısı. Galiba Mayta boş gibi şu anda ama bir bakalım. Kapılar falan kapalı aynen. Büyük ihtimalle boş Mayta. Bir araba alalım buradan. Aynen. <laughs> Bize araba zaten verir mi oyun ya? Motordan in, motora bin. Bakalım. Buggy çok iyi. O adamlar. Soldan evlere doğru gideceğiz. Başka çaremiz yok. Bu evlerde duracağız. Adam bayağı iyi vurdu çünkü ya. Kask falan kalmadı. Galiba bot. Aynen. Botlar gelsin ya, iyidir. Şu uzaktan biri atıyor. Bir ona doğru gidelim bakalım. Nerede bu adam? Oo. Bu arkadaşlar ne yapıyor böyle burada? Hı, kafam karıştı arkadaşlar ya. Hangisini sıkacağım? Şaşırttım. Ne? Nasıl yani? Oha oha. Adama bak ya. Adam ölmüyor. Oo, M K atıyor. Kaç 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 kaç. Aynen sıkıntı. Adamların sesini aldım. Şöyle bakalım, açıktalar büyük ihtimalle. Aynen.
Nasıl ya? Vuramadım. Tut onu. Çok güzel. Diğerini de bombaya patlatacağım. Tut onu. Nasıl ya? Abi yok, adamlar ölmüyor bombaya. Kaçma kaçma, dur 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 dur. Heh, süper. Çok güzel, bunları da aldık. Bu arkadaş kim ya böyle, hayırdır? Ezil kanka. Ha süper. Nasıl kezilebildi ya? Azim'in adamın üstünden iki kere geçtik, ölmedi. Gördüm. Bekle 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 bekle. Dur dur dur. Süper. Şu uzaktaki D P'liye bakalım bir de. Lastiğimizi al gösterdik ya. Gördüm. Çok güzel. Şöyle bir doz yapalım. Şekil şukul. Bot geldi. Bota tam tersi. <laughs> Araba. Böyle kötü sprey olamaz ya. Aldım sesi. Bekle. Sen yat aşağı. Geldi. Arkada. Sen de yat aşağı bakayım. Şu tepeden vuranlar vardı. Bakalım onlar nerede? Araba. Galiba tek kişi. Baksana hiç sıkmadı kimse. Kanka tut bakayım şu bombayı. Allah yanlış. Arabayı kevgir ettin ya.
Gördüm adamı. Bekle bekle bekle. Bekle döneceğim, bekle sen bekle. Geliyor. Oy dur bekle. Ulan nasıl ya? Sen de yat aşağı. Adam ölmek bilmedi arkadaş, bu ne ya? Bu adam birinden kaçıyor. Çünkü soldan atış vardı. Gördüm. O adamlara bakıyor. Gördüm. Biraz kötü sprey ama birkaç tane değdi en azından. Bekle kankam sen. Al bismillah. Nasıl lan? Dibine attım bombayı. Gördüm. Sen yat. Lan headshot yedi. Bekle, geldim geldim. Dur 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 dur. Can az. Hadi bak. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Çünkü bayağı uğraşıyorum arkadaşlar. Gerçekten zor oluyor. Yani beni anlamanız için bunu yapmanız lazım. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Şöyle bir öpücük atayım. Olmadı, bir dakika. Tekrar. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.